Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Temmuz. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. yirmi beş Temmuz bin yedi yüz doksan beş tarihinde Galata Kulesi'nin ahşap kubbesi büyük bir yangınla yok oldu. İstanbul'un silüetini süsleyen bu tarihi yapı, yüzyıllardır hem gözlem kulesi hem de gözetleme noktası olarak hizmet vermiştir. Yangının çıkış nedeni tam olarak bilinmese de, dönemin ahşap mimarisi ve açık ateşle yapılan aydınlatmalar böyle felaketlerin yaşanmasına sıkça neden oluyordu. Galata Kulesi, Bizans döneminden kalma köklü bir geçmişe sahiptir ve yangın sonrası çeşitli restorasyonlarla bugünkü taş yapısına kavuşmuştur. Bu olay İstanbul'un tarihi mirasının ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Kule zamanla sadece bir gözetleme noktası değil, aynı zamanda kültürel bir simge haline gelmiştir. Yangın sonrası yapılan onarımlar ve kubbenin yeniden inşasıyla Galata Kulesi bugünkü ihtişamına kavuşmuştur. Tarih boyunca birçok kez restore edilen kule, günümüzde hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgi odağı olmaya devam etmektedir. bin yedi yüz doksan beş yangını hem dönemin yangın güvenliği sorunlarına hem de tarihi yapıları korumanın önemine dikkat çeken olaylardan biri olarak tarihe geçmiştir. Bu olay, İstanbul'un geçmişine dair unutulmaması gereken bir dönüm noktasıdır. yirmi beş Temmuz bin sekiz yüz doksan dörtte resmen başlayan ilk Çin-Japon Savaşı, Doğu Asya'daki güç dengelerini kökten değiştiren ve Japonya'nın bölgesel bir güç olarak yükselişini ilan ettiği tarihi bir dönüm noktasıdır. Savaş, esasen Kore Yarımadası üzerindeki nüfuz mücadelesinden kaynaklanmıştır. O dönemde Kore, Çin'in geleneksel bir vasalı konumundaydı. Ancak modernleşme çabaları içinde olan Japonya, Kore'nin bağımsızlığını ve kendi etki alanı olmasını istiyordu. Çin ve Japonya arasında tırmanan gerilim, Japon birliklerinin Kore'ye girmesiyle silahlı çatışmaya dönüştü. Bu savaşın en dikkat çekici yönlerinden biri, Japon ordusunun ve donanmasının modernleşmiş yapısıyla Qing Hanedanlığını kısa sürede mağlup etmesiydi. bin sekiz yüz doksan beşte Shimonoseki Antlaşması ile savaş sona erdi ve Çin, Tayvan'ı Japonya'ya bırakmak zorunda kaldı. Bu savaş aynı zamanda batılı devletlerin Çin'in zayıflığını fark ederek Asya'daki çıkarlarını agresif biçimde dayatmaya başlamasına neden oldu. Öte yandan Japonya için bu zafer, Batı tarafından ciddiye alınan modern bir güç haline gelmesinin kapısını açtı. Savaşın neticesi sadece siyasi değil, sosyal ve ekonomik sonuçlarıyla da Doğu Asya'nın geleceğini biçimlendirmiştir.
yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz dokuz tarihinde Fransız havacısı Louis Blériot, tarihte bir ilke imza atarak kendi tasarladığı uçağıyla Manş Denizi'ni geçti. Bu olay havacılık tarihinde çığır açan bir başarı olarak kabul edilir. Fransa'nın Calais kentinden sabahın erken saatlerinde havalanan Blériot, yaklaşık otuz yedi kilometrelik mesafeyi otuz altı dakikada uçarak İngiltere'nin Dover kentine ulaşmıştır. O dönemde motorlu uçaklar henüz çok yeniydi ve bu tür bir uçuş büyük bir risk olarak görülüyordu. Blériot'un bu başarısı yalnızca teknolojik bir atılım değil, aynı zamanda dönemin ulaşım algısını da değiştiren bir gelişmeydi. Uçuş öncesinde birçok teknik problemle boğuşmasına rağmen, azmi ve mühendislik yetenekleri sayesinde bu zorlu görevi başarıyla tamamladı. Blériot'un uçağı, hafif yapılı ve sadece bir kişi taşıyabilen ilkel bir modeldi. Ancak bu uçuş, havacılığın potansiyelini gözler önüne serdi ve sonraki yıllarda hava taşımacılığı ve askeri havacılıkta büyük gelişmelere zemin hazırladı. Bu başarı ayrıca Blériot'a uluslararası şöhret kazandırdı ve uçak üretimi alanında önemli yatırımların önünü açtı. Manş Denizi'nin havadan aşılması, insanlığın gökyüzünü fethetme serüveninde çok önemli bir adım olarak kayıtlara geçmiştir. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz otuz bir'de Türkiye Cumhuriyeti'nde basın özgürlüğü ve yayıncılık ilkelerini yeniden tanımlayan Matbuat Kanunu kabul edildi. Bu yasa, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılan köklü reformlardan biri olup, basının hem sorumluluklarını hem de sınırlarını belirlemek amacıyla yürürlüğe girdi. Osmanlı döneminde sansürle şekillenmiş bir basın anlayışının ardından gelen bu düzenleme, yeni Türkiye'nin modernleşme sürecinde basının rolünü yeniden inşa etme çabasıydı. Matbuat Kanunu, gazetecilere yayın yapma özgürlüğü tanırken, devleti ve inkılapları koruma amacıyla belirli sınırlamalar da getiriyordu. Bu ikili yapı, dönemin siyasal atmosferine de ayna tutar nitelikteydi. Basın, halkı bilgilendirme görevinin yanı sıra yeni kurulan rejimi destekleme misyonu da üstlenmişti. Bu yasa aynı zamanda gazetelerin sahiplik yapısını, sorumlu müdürlük sistemini ve yayın denetimini de belirli kurallara bağlamıştı. Her ne kadar eleştirilse de Matbuat Kanunu, Cumhuriyet'in ilk döneminde iletişim araçlarının sistemli bir şekilde gelişmesini sağlamıştır. Zaman içinde bu yasa değişmiş ve yerini yeni düzenlemelere bırakmış olsa da, bin dokuz yüz otuz birdeki bu adım Türkiye'de basın tarihi açısından dönüm noktası niteliğindedir.
yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü tıp dünyasında devrim yaratan bir olay yaşandı. Dünyanın ilk tüp bebeği olan Louise Brown, İngiltere'de dünyaya geldi. Bu doğum, modern üreme teknolojisinin ilk somut başarısı olarak kabul edilir. Louise Brown, doğal yollarla çocuk sahibi olamayan bir çiftin tüp bebek yöntemiyle sağlıklı olarak dünyaya gelen ilk çocuğuydu. In vitro fertilizasyon adı verilen bu yöntem, kadının yumurtasının laboratuvar ortamında döllenmesi ve ardından rahme yerleştirilmesi esasına dayanıyordu. O dönemde büyük bir bilimsel başarı olarak kutlanan bu gelişme, aynı zamanda ciddi etik tartışmaları da beraberinde getirdi. Tüp bebek teknolojisi hem tıp alanında yeni araştırma kapılarını açtı, hem de milyonlarca çift için umut kaynağı oldu. Louise'in doğumu, bu alanda çalışan bilim insanları Robert Edwards ve Patrick Steptoe'ya uluslararası ün kazandırdı. Yıllar içinde geliştirilen tekniklerle başarı oranı artmış, uygulama daha erişilebilir hale gelmiştir. Günümüzde tüp bebek yöntemi sayesinde milyonlarca bebek dünyaya gelmiştir. Louise Brown'un doğumu, insanlık tarihine yalnızca tıbbi değil, toplumsal ve duygusal açıdan da unutulmaz bir dönüm noktası olarak geçmiştir. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Türkiye, enerjide dev bir adım atarak Atatürk Barajı'nın iki ünitesini devreye aldı. Güneydoğu Anadolu Projesi G A P kapsamında inşa edilen bu baraj, hem enerji üretimi hem de sulama açısından stratejik öneme sahiptir. Fırat Nehri üzerinde kurulu olan Atatürk Barajı, Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise sayılı büyük barajları arasında yer alır. bin dokuz yüz doksan ikide devreye giren bu iki ünite, ülkenin elektrik ihtiyacının önemli bir kısmını karşılamaya başlamış ve bölgesel kalkınma açısından da büyük fayda sağlamıştır. Baraj sayesinde tarımda verimlilik artmış, kurak topraklar sulanabilir hale gelmiş ve yerel ekonomiye canlılık kazandırılmıştır. Ayrıca hidroelektrik enerji üretimi sayesinde Türkiye'nin dışa bağımlılığı bir nebze azalmıştır. Bu adım sadece teknik bir başarı değil, aynı zamanda bölgesel eşitsizliklerin giderilmesine yönelik kalkınma hedeflerinin de somut bir parçasıdır. Atatürk Barajı'nın işletmeye alınan ilk üniteleri, daha sonraki yıllarda tamamlanan diğer bölümlerle birlikte Türkiye'nin enerji haritasını kalıcı olarak değiştirmiştir. Bu gelişme, Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşma yolunda attığı önemli adımlardan biri olarak tarihe geçmiştir.
Guanacaste Günü, her yıl yirmi beş Temmuz'da Costa Rica'da kutlanan ulusal bir bayramdır ve ülkenin tarihindeki barışçıl bir birleşmeyi temsil eder. Bu özel gün bin sekiz yüz yirmi dört yılında Guanacaste bölgesinin gönüllü bir halk oylamasıyla komşusu Nikaragua'dan ayrılarak Costa Rica'ya katılmasını simgeler. Costa Rica'nın kuzeybatısındaki bu bölge, zengin doğal kaynakları, tarımsal üretimi ve kültürel çeşitliliğiyle ülke için büyük önem taşır. Guanacasteliler, De la patria por nuestra voluntad, yani irademizle vatanın bir parçası sloganıyla bu birleşmeye katılmışlardır. Bu karar, askeri çatışma olmadan gerçekleşmiş olması açısından oldukça anlamlıdır. Guanacaste Günü, sadece politik bir birleşmeyi değil, aynı zamanda ulusal birliğin, barışın ve halk iradesinin kutlanmasıdır. Bugün de Costa Rica genelinde halk dansları, geleneksel kıyafetlerle geçit törenleri, müzikli kutlamalar ve yöresel yemekler öne çıkar. Okullarda tarih dersleriyle çocuklara bu önemli olay anlatılır, yerel kimlik pekiştirilir. Bugün, Costa Rica'nın barışçıl geçmişini ve demokrasiyi sahiplenme kültürünü yansıtması bakımından da ayrıcalıklı bir yere sahiptir. Guanacaste Günü, halkın kendi kaderini belirlemesine duyduğu saygının sembolüdür. Fiesta de Santiago, yani Aziz Santiago Festivali, her yıl yirmi beş Temmuz'da Nikaragua'da büyük bir coşku ve dini bağlılıkla kutlanan önemli bir bayramdır. Katolik inancına göre Aziz Santiago, İspanya'nın koruyucu azizi olarak bilinir ve Latin Amerika ülkelerinde de halkın dini yaşamında merkezi bir figürdür. Nikaragua'nın özellikle Managua ve Jinotepe şehirlerinde kutlamalar günler öncesinden başlar ve bayram gününde doruğa ulaşır. Festivalin temelinde dini bir tören yatmakla birlikte halk dansları, geçit törenleri, atlı şölenler ve müzikli eğlencelerle tam anlamıyla bir kültürel şölene dönüşür. Aziz Santiago'nun heykeli süslenmiş at arabalarıyla şehir sokaklarında dolaştırılırken halk dualar eder, dileklerde bulunur ve çeşitli adaklar sunar. Bugün aynı zamanda kırsal geleneklerin, yerel kıyafetlerin ve folklorik değerlerin de sergilendiği bir sahneye dönüşür. Katılımcılar tarihi kıyafetlerle geleneksel danslar yapar, gençler ve çocuklar için eğlenceli etkinlikler düzenlenir. Fiesta de Santiago hem dini kimliği hem de toplumsal dayanışmayı güçlendiren bir etkinliktir. Nikaragua halkı bugün de hem tarihsel köklerine hem de dini inançlarına olan bağlılıklarını ifade eder. Festival, dini ritüelin ötesinde ulusal birlik ve kültürel canlılık duygusunun bir ifadesi olarak yaşatılmaktadır.
Culinarians Günü, yani Aşçılar Günü, her yıl yirmi beş Temmuz'da mutfak sanatlarına adanmış özel bir gün olarak kutlanır. Bugün, yemek yapmayı bir meslekten öte sanata dönüştüren profesyonel aşçıları, şefleri ve mutfak çalışanlarını onurlandırmak amacıyla düzenlenir. Gastronomi dünyasının perde arkasında yer alan bu yaratıcı isimler, yalnızca lezzetli yemekler üretmekle kalmaz, aynı zamanda kültürel mirasın yaşatılmasına ve çeşitlendirilmesine katkı sağlar. Culinarians Günü vesilesiyle dünya genelinde birçok restoranda özel menüler sunulur, genç aşçılar için yarışmalar ve atölye çalışmaları düzenlenir. Aynı zamanda bugün gıda güvenliği, sürdürülebilir mutfak uygulamaları ve mesleki dayanışma konularında farkındalık yaratmak için de bir fırsat sunar. Şeflerin çalışma koşullarına, yaratıcılıklarına ve müşteri memnuniyetine olan katkılarına dikkat çekilir. Bazı gastronomi okulları bugünü yeni öğrencilere ilham vermek amacıyla etkinliklerle kutlar. Aşçılık sadece bir iş değil, aynı zamanda sabır, tutku ve sürekli yenilenme gerektiren bir yaşam tarzıdır. Culinarians Günü, bu özverili emek sahiplerini görünür kılar ve onların kültürel etkilerini kutlamamıza olanak tanır. Her tabakta bir hikaye taşıyan aşçılara adanmış bugün, mutfakların kalbinde atan emeğin ve sanatsal ustalığın simgesidir. Karosel Günü, yirmi beş Temmuz'da kutlanan, çocukların neşesiyle özdeşleşmiş dönme dolapların ve atlı karıncaların simgesel değerine dikkat çeken eğlenceli bir gündür. Atlı karıncalar, yani karoseller, yüzyıllardır lunaparkların vazgeçilmez figürlerinden biri olarak kabul edilir. Renkli ışıkları, dönen figürleri ve nostaljik müzikleriyle hem çocukları hem de yetişkinleri büyülemeye devam eder. Karosel Günü, bu geleneksel eğlence aracını sadece eğlencenin değil, aynı zamanda sanatsal tasarımın ve mühendisliğin de bir ürünü olarak kutlamayı amaçlar. İlk atlı karıncalar, aslında Orta Çağ'daki atlı savaş talimlerinden esinlenerek yapılmış, zamanla halk eğlencesine dönüşerek bugünkü halini almıştır. Özellikle on dokuzuncu yüzyılda Avrupa ve Amerika'da yaygınlaşan karoseller, el yapımı at figürleriyle birer sanat eseri haline gelmişti. Bugün modern versiyonları dijital efektlerle zenginleşmiş olsa da nostaljik modeller hala popülerliğini korur. Karosel gününde bazı lunaparklar özel etkinlikler düzenler, tarihi karoseller ücretsiz binmeye açılır veya halka açık alanlarda sergilenir. Bugün sadece çocuklara değil, geçmişin neşesini ve saflığını yaşatmak isteyen herkese hitap eder. Karosel Günü, zamansız bir eğlencenin temsilcisini onurlandırarak geleneksel oyun kültürünün yaşatılmasına katkı sağlar.
İşte yirmi beş Temmuz böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?